Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler birlikte Granny'nin altıncı bölümüyle birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar benim daha yüz on üç tane takipçim yok. Bu o, bunun beşincisi, Granny'nin beşincisi yüz on üç izlemiş. Size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir tane like atıp abone olup zili de açarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Videoyu uzatmadan oyunumuza geçelim hemen. Buradan normal moda alalım. Sesimizi de birazcık açalım hemen. Bugün yine teyzemizle oyunlar oynayacağız. Teyzemiz bizi kovalayacak, biz kaçacağız. Bugün yine çok şey yapmaya çalışacağım ama yine her zamanki gibi yapamayacağım. Korku oyunlarında ben pek iyi değilim ya. Granny'yi çok seviyorsunuz. Bu seriyi devam ettireceğim arkadaşlar. Bir sefer arkadaşlar size şöyle yapalım. Artık elli abone olduk arkadaşlar. yirmi izlenmeyi değil arkadaşlar, tam tamına otuz izlenme. otuz izlenmeyi geçelim arkadaşlar. Bu videonun yedincisi de gelecek. Asiktir, geliyor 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 geliyor. Ananı sik. Özür dilerim. Çık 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 çık. Çık çık hemen çık. Çık. Ben buradan nereye gideyim? Gir çabuk içeriye gir. Of. Sıyrıldı bak. Bir de gülüyor mal. Koca kar. Karşıdan gelecek. Hassiktir, koş. Koş. Koş geliyor, koş. Gir içeriye. Buradan asla bizi bulamaz. Kesinlikle bulamaz. Kalk. Yine arkadaşlar bu bölüm pek farklı olmayacak. Koca karıyla uğraşacağız, uğraşacağız ve uğraşacağız. Granny bizi kovalayacak, biz kaçacağız. Biz onu kovalayamayacağız asla. Ama biz yine kaçacağız arkadaşlar her zamanki gibi. Bakalım burada ne varmış. Bu anahtar var, tamam, seni ya vururum seni ya da yemin alırım. Burada da hiçbir şey yok. Yine geçen bölümki gibi buradan çıkmasın. Çıkmadı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aşağıya inelim. Gelecek. Geliyor mu? Yok. Yok yok, tam geliyor.
How are you? Merhaba. Aha, göz spreyi bulduk. Şimdi Granny gel bakalım, sen mi büyüksün ben mi? Gel am. Gel. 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 Gel koca karı gel. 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 Seni gidi koca karı. Aha karpuz. Kaç. Şimdi arkadaşlar Granny an itibariyle kör olmuştur. Şimdi buradan hemen karpuzumuzu koyalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Kelek çıkar kesin bu karpuzun. <laughs> Oo, kelek çıkmadı ve kapı anahtarı çıktı. Hiçbir işe yaramıyor. Ben kapıdan kaçmayacağım. Nereden kaçacağım arkadaşlar ben de bilmiyorum kesinlikle. Ama bir yere denk gelirse oradan kaçarız işte, yok. Aha bu çıktı, bunu alayım, bu güzeldir. Şimdi buraya gelecek. Aha, buraya gelecek. Ama artık beni göremez. Kör gözlü Hatice o. Burada mı? Yok. Buraları bir açalım. Nereden geliyor lan? Kör, sen beni nasıl gördün? Sen hani kördün lan? iki üç defa sıkmamız lazım demek. Bekle oğlum sen bekle. Bir yukarıya ben bir çıkayım. Göstereceğim sana. Şöyle yukarıda. Şöyle yukarıda bir saklanalım, sonra göstereceğim ya bu teyzeye. Koca karı seni ya. Allah Allah, bunun hikayesi de yok. Arkadaşlar isterseniz yani yorumlara da yazın. İsterseniz arkadaşlar bu oyunun ikisi var, üçü var. Onları oynayabilirim. Aha, Granny'nin şeyine geldik. Niye? Geldik örümceğine. Hop hop. Aa, şerefsiz. Bakalım kuş yememizi de bulduk. Çok güzel. Ne demek, ne oldu burada? Az. Arkadaş bir tane <coughs> Arkadaş bir tane de dalga geçilmeye gelmiyor. Direkt beni ısırdı ya. Şerefsiz. Dalga geçiyordum. Demek ki arkadaşlar dalga geçmeyeceğiz. Şimdi git bir daha oraya gel ya.
Bu koca karını evcil hayvanında ne olacak? Örümcek olacak tabii. Gel lan buraya şerefsiz. Hı, orospu. Pardon. Evet, aldık gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar bu aralar benim ağzım birazcık bozuk. Kusura bakmayın. İdare etmeye çalışın, bu ağzımın bozukluğu gittiği zaman görüşürüz. Ana! Lan nasıl? Ya bir tane örümceğinden dayak yedim, bir tane Granny'den dayak yedim. E ben bu kuşa ne vereceğim, ne? Reklam çıktı arkadaşlar, reklamdan sonra görüşürüz. Bir aksilik yaşandı arkadaşlar. İnterneti açık unutmuşum. <sighs> Neyse bir reklamdı geçti gitti işte, sinirler birazcık gerildi. Şimdi bu lanet olası Granny'ni öldürme zamanı geldi. Şerefsiz Granny. Nereden gidiyorduk? Buradan. Gidelim. Birazcık sesim kısık olabilir arkadaşlar, hastayım. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Okullar bitiyor bu arada, işte ne yaparsınız yaz tatilinde, nereye gidersiniz bir yazın yorumlara. Yorumlarınıza cevap vereceğim arkadaşlar bundan sonra, merak etmeyin. Burada ne varmış? Burada et varmış, hiçbir işime yaramaz. Zaten örümceğe gittik gördük. Hadi bak kargacığım, hiç sana vurmuyorum, seni öldürmüyorum bak. Benden iyi bir tane oyuncu bulabilir misin? Bulamazsın. Az. Şimdi buraya gelecek ya. Burada ne varmış? Burada da bir şey yokmuş. Buraya girelim. Burada ne varmış? Kol varmış. Sonra burada ne varmış? Açalım. Burada da hiçbir şey yokmuş. Şu an Granny teyzemiz burada. Koca karı, koca karı, ne yaptın? Hı? Yaş yetmiş, iş bitmemiş. Herkesi öldürüyorsun ya. Ne ne bu öldürme sevdası? Küçükken şiddet mi gördün ailende ne? Öldürmeye meyilli misin sen? Gel bir seni bir psikoloğa götüreyim. Allah'ım geliyor. Bak beleş ha, ben ısmarlıyorum. Çay vereyim mi? <laughs> Bu ne ya? Granny ile şu an sohbet etmeye çalışıyorum. Bir de cevap veriyorum şu an, ödüm. Çok korkardım bak. Bir de cevap veriyormuş. Evet götür beni kardeş demiş. Gitti. Nerede lan bu karı? Burada çok ses yapıyoruz.
Çocuğunun resmine bak. How are you? Sana da how are you? Aha, burada kızının resmi var. Kendisi ne ki kızı ne olsun. As. Kaç, kaç, kaç. Kaç, arkana bakmadan kaç. İnşallah burada değildir. Burada mısın? Yoksa burada değil misin? Arkadaşlar isterseniz e, şey de yapabilirim yani bu oyunların biri var, ikisi var, üçü var. Bir de şey de yapabilirim yani. E, e, deney de yapabiliriz yani. Bug'lar bulmaya çalışırız. Ben araştırırım. Bak, bug'lara bakarız. Siz de öğrenmiş olursunuz. Ben de öğrenmiş olurum. Çevirelim. Ne çıkacak acaba? Bak bir sefer iyi ilerleme kaydettim ha. Evet. Arabanın motoru çıktı. Hiçbir işime yaramaz ama da girip takayım. Of of. Ne sıkıcı oyunmuş arkadaş ya. Sırf siz seviyorsunuz diye yapıyorum. Ne oluyor? Gidelim, motorumuz da burada zaten hazır. Bir de tornavida mıdır? Onu falan bulursak iyi olur. Sana dokunmadım bile. Sen nasıl yıkıldın ya? Seni takalım. Bir de bunu sıkmamız lazım. O da bilir nerededir. Ananı. Ya arkadaş ben senin altındayım. Sen benim üstümdesin. O sopa nasıl sığdı oraya? Hani söyler misin nasıl sığdı? Dördüncü güne geldik senin yüzünden ya. Mal bu karı ya. Öf. Arkadaşlar hep aynı oyunları çekeyim ya. Bir gün başka oyun çekeyim ben mesela. Ee, şimdi ta git geri oraya oraya dön dön git bir daha. Burayı da açalım. Bunun kızını da uyandıralım. Ya bak. Tipine bak. Tipsiz. Baksana tipine. Örümcek. Ev, evin her tarafına kamera döşemiş. Manyak karı ya. Her tarafta da gizli çıkışlar. Aha buldum. Ee, burada bir şey var mı? Yok. Tamam gidelim o zaman.
Aşağıya inelim. Her geldiğimizde de buradaki çekmeceler kapanıyor be. Kapatmasanız ne oluyor çekmeceler ya? Değil mi arkadaşlar? Birazcık hastayım. Sesime böyle baktığın, böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Birazcık hastayım. Geçmiş olduğunuzda dediğim gibi yine alırım. Alayım yani, bir geçmiş olsun deyin ya. Sınıf arkadaşlar. Okul. Okul bitmesine çok az kaldı. Bir hafta falan kaldı. Neyse arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. on üç dakika çekmişiz şu. Şimdi bunu. Bir de bana bu videonun yüklenmesini beklemesi var bir de on üç dakika. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı ve zil açmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu oyunun bir var, ikisi var, üçü var. O oyunlarını da çekmemi istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Deyin ki abi, kardeş falan yazın. Deyin ki çek, çekme, çek, çekme. Tavuk oyunu çekeyim mi arkadaşlar? Mesela tavuk. Onu çekebilirim. Çek, çekme. Onu da tartışın yorumlarda. Neyse arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.